Hil'ati haktan anun levlak idi, gıllu gıştan kalbi gayet pak idi. Gayrı hak kalbine kılmaz idi yol, şöyle kim hak ışkı ile dolmuştu ol. Gerçi kim iki cihana şah idi, ille miskinler ile hemrah idi. Daima el fakru fahriydi sözü, kibr-ü isyandan müberraydı özü. Gönlü alçak idi bu kadri celil, sözleri şirin, cemali gey cemil. Hiç riyasuz her işi ihlas idi, anın için hak katında has idi. Efendim Süleyman Çelebi Hazretleri, burada da Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin siretine dair, ahlakına dair söylüyor. Ne diyor bu beyitlerde bize?
Hiç riyasız her işi ihlas idi, anı için hakkında hasidi.
Anın için hak katında has idi.
<laughs> Ahiret sevabı murad ederek dünya işi işlemek. Riya. Dünya işine bir menfaate sahip olmak için ahireti vesile kılmak. İhlas da onun tam tersi. Ahireti ahiret için yapmak şeklinde. Hazreti Peygamber'in evsafını beyan buyuruyor. Baştan itibaren işte gönlü pak idi, hiç bu gönlünde gayriye yer yok idi. Efendim kendi hali, ahvali, el fakr fahriden bahis buyuruyor. Fakirlerle hemhal idi. Şimdi yani fakirlerle beraber bulunmak, onların haliyle hallenmek çok mühim bir vasıf biz insanlar için. Burada siyer kitaplarında bunları anlatıyor. Okuyoruz, hoşumuza da gidiyor. Sonra biz kendi hayatımızı yaşıyoruz. Benim zaten bir problemim yok da ama kendi halime de bakıyorum, insanlara da bakıyorum. Bu var. Merhum hocamız Teknik Üniversitede bir hikaye anlattıydı. Zenginin birisi hekime gidiyor. Hekim diyor ki diyet yapacaksın. İşte filan filan yiyeceksin. Peki diyor o da, eve geliyor. Mükellef sofradan ben bunları yemeyeceğim diyor. Diyet reçetesini veriyor uşağına. Diyet yemeği geliyor. İşte biraz tuzsuz peynir, bir parça küçücük ekmek, şeysiz domates, tuzsuz, onu yiyor. Elhamdülillah diyor. Önce perhiz, sonra taam getirin bakın yemekleri diyor. Bizim halimiz bu. Siyer okurken önce perhiz diyoruz. Çok hoşumuza gidiyor diyet. Sonra bakıyoruz ki dünya cıvıl cıvıl. Dünya hayatı çok hoş. Dünya hayatına giriyoruz. Burada beş vakit tabii ki yaparız. Burada yapmamamız gereken bir şey var. O da şu, dünya hayatında bir takım usulleri, bir takım ahvali kitabına uydurup perhiz menüsüne irca etme isteğimiz var. İşte riya o.
Dünya halinde yapılan bazı şeylerin gerekçesini bir şekilde bulup uydurup onu şer-i şerife monte etmek istiyoruz. Bu olmaz. Günahsa günah. Efendim işte mekruhsa mekruh, her neyse ne hal, neyse onun adını koyalım ve orada duralım. Onu şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye mal etmeyelim. Sıkıntımız burada çıkıyor ortaya. Ve yine büyüklerimizden buyurulmuştur ki, nefsi emmare günah işler ve yaptığı günahtan haz duyar. Birinci kademe bu. Nefsi levvame günah işler ama yaptığı günahtan pişmanlık duyar. Yani ona bir kılıf, bir bahane, bir gerekçe uydurmak istemez. Pişmanlık duyar. Bu mühim bir noktadır. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken tabii ki menhiyattan uzak duralım. Ona hiçbir itirazımız olmaz. Zaten istikamet odur. Ama menhiyata bir kılıf bulup onu mubahlara, müstahaplara, vaciplere, hatta farzlara yamamayalım. O menhiyatsa onun adı menhiyattır. İslam dini Cenab-ı Peygamber'in mübarek beyanıyla ondan sonra gelen ashab-ı kiram hazretlerinin, tabi'in, tebe-i tabi'inin ve ulema hazretlerinin gayet sağlam ve sahih beyanlarıyla iki sınırı çok net ayırmıştır. Birbirine tedahül olmaz. Bunu bildikten sonra yapacak bir şey istikamet bu istikamette yürümektir diye düşünüyorum. Orada da bahsettiği Hz. Peygamber'in evsafı, o evsafın insana vereceği vaat edilen ahval, o ahvalinde karşılığında işte muhlis olmak, riyadan beri olmak, yani ahiret ameliyle dünya menfaatini cezbetmeyi, celbetmeyi murad etmemek.
Alvar Efe Hazretleri geliyor gönlüme efendim. Hani felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alem zişanı incitme.
Evet.
Bu hani günaha da, günahtan uzak durmaya da muhabbeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'la bakmak.
Tabii, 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 tabii. Yani Hazreti Peygamber bize Rauf Rahim, yani en çok ümmetini kollayan, arayan, soran ve ümmetinin bir kötü hali zuhur edince ruhu Muhammedi incinen, yani ızdırap duyan bir hazret, yani öyle yaratılmış. Dolayısıyla ruhu Muhammedi'yi incitmememiz lazım. Benim bir dayızadem vardı, çok hoş bir hanımefendi ablamızdı. Allah'tan korkmuyor, kuldan utanmıyor derdi. Küçük ama küçüklüğünden itibaren. Allah'tan korkmuyor, kuldan utanmıyor. Peki kuldan utanmıyor nedir? Cenab-ı Peygamber'den başlangıçta diye söylerdi yani. O da kul çünkü.
Allah'tan kork, Cenab-ı Peygamber de utanmıyor. Niye görüyor çünkü her halimizi. Görmez olur mu? Haberdar ümmetin halinden. Ümmeti güzel bir şey yapınca Fahri Alem sürur duyuyor. Ümmeti yüz kızartıcı bir şey yapınca üzülüyor. Ne yaptı ki diyor bunu yani. Çünkü hakikati biliyor. Böyle işte biz de burada konuşturuyor ileri geri yani. Böyle hadise.
Evsafı anlattıktan sonra şöyle bir beyt var. Ümmet isen anın ahlakını tut, ta ki ümmetlik bula sen de sübut.
Ha. Aa, bu çok güzel bir şey. Ben şimdi zaten buradan yola çıkarak söylüyorum her zaman. Derslerimde de söylüyorum. Yani bir medeniyetin gerçek manada medeniyet olması için kitap sayfalarında kalmaması lazım. Ne olması lazım? İtikadın amele tebdil edilmesi lazım. Daha açık konuşalım. İnandığımız gibi yaşamamız lazım. Bu çok genel bir söz. Yani eğer siz Marksistseniz inandığınız gibi yaşamak mecburiyetindesiniz. Kapitalistseniz ki şu anda o çok geçerli, bir kapitalist gibi yaşamak mecburiyetindesiniz. Hakikaten gerçek kapitalistler bir kapitalist gibi yaşıyorlar. İnandığını hayatına tatbik ediyor. Küreselciler de öyle yapıyorlar şimdi. Marksistlerin o şansı ellerinden alındı. 40-50 sene evvel öyle yaşıyorlardı, şimdi öyle olmuyor. Bir zamanlar Allah onlara böyle bir imkan verdi. Şimdi ben böyle konuşurken eş dost biraz da bir hayretle bakıyorlar. Ben Karl Marx'ı kim yarattı diyorum. Hiç düşünmemişler. Peki Das Kapital'i ona kim yazdır diyorum. Onu da düşünmemişler. Filan böyle gidiyor. Çok uzatmayalım. Bu dünya zıtlar dünyasıdır. Siyah beyaz daima olacak bu dünyada. İnsanın zaten meleklere tefevvuku orada ortaya çıkıyor. Meleklerde sadece beyaz var, gri bile yok. İnsanlarda siyah beyaz var. Siz fark edip, tefrik edip, Ömerül Faruk tefrik ediyorsunuz ve oradan yürüyorsunuz yani. Marx'ı da o yarattı, kitabı da o yazdırdı. Onlara bir müddet verdi. Hadi buyurun bakalım dedi. Şimdi saha kapitalistlerin. Yarın öbür gün İslam medeniyeti olmayacağının bir garantisi var mı bilmiyoruz yani. Açarsa kapıları olur yani. Müsteşrikler zaten onu anlamadılar. Diyorlar ki 2000 senelik İran, 1000 senelik Roma. Bu periferiden gelen, periferi dediği de Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere. Bu Bedevi Araplar nasıl bu işi hakim oldular diyorlar. Müsteşrikler. Ya öyle oluyor yani. Bir anda kapıları açıyor, buyurun diyor. Ve Cenab-ı Ömer Şam-ı Şerif'e giriyor yani.
Belgrad fotoğrafları var. Onları görünce zat haliniz dediniz ki bir hazırlık var, bir şey.
Estağfurullah. Bir iş var, bir iş var.
İbrahim Paşa'nın kabri şerifini gördük orada, bir fotoğraf çık. Yeni bu yani. Sanduka-i Şerif'in üzerinde bir puşide örtü. Yeni çıkmış pırıl pırıl. Bordo zemine gümüş işlemeli harflerle. La ilahe illallah el melikül hakkul mübin. Apaçık hak meliktir. Muhammedur Resul. Öbür tarafında, öbür tarafı çekmemişsiniz. Muhammedur Resulullah Sadıkul Vadül Emin. Vaadinde sadık, emin Muhammedur Resulullah. Belgrad'da o puşideyi koymuşlar oraya. Kim koydu mühim değil. Tika mika hiç mühim değil. Var mı? Var. Bir hazırlık var. Ne olduğunu biz bilmiyoruz ama bir hazırlık var. Oraya birileri el attı. İşte Ahmet, Mehmet, Hasan. Hiç mühim değil. Birileri el attırdı. Bir senaryo, bir kurgu. Hadi bakalım. Evet. Dolayısıyla estağfurullah.
Özür dilerim. Ben unutulmasın diye. Mesela kapitalist kapitalist gibi yaşıyor, Marksist Marksist gibi yaşıyordu dediniz. Fakat Müslüman,
Müslüman gibi şu anda yaşayamıyor. Bakarsın yaşar. Ha, bireysel yaşayan var, müthiş var, hiç şüphe etmeyin. Ama yani toplumsal manada inandığı gibi yaşamak eğer bir haksa ve bir medeniyetin orada öyle söylüyor. Yani ümmet olma hali sende sübut etsin, sabit olsun. Niye? İnsanlar görsünler. Baktıkları zaman bu Muhammed ümmetidir desinler. Biz baktığımız zaman bu kapitalist diyoruz. Bu diyoruz kapitalist bir ümmetten. Adam Smith ümmetinden bu diyoruz yani veya Keynes ümmetinden diyoruz. Eskiden diyorduk bu Marx ümmetinden. Onların da ümmeti var yani. Bütün renkler var. Mülevven bir dünyada yaşıyoruz. Tek tip yok yani. Daha evvel gelseydik bu da Hitler ümmetinden derdik yani. Böyle. Onun işte bir emareleri görünüyor. Nasıl olur Allah bilir. Ama inandığı gibi bir İslam medeniyet sisteminin hayata yansıması öyle veya böyle. Bu o zaman sübut ediyor ve o zaman medeniyet yaşar, yaşanır hale geliyor. Kitap rafından iniyor. Medeniyetin o söylemi hayatın içine giriyor ve sizin üzerinizden görülüyor. Şimdi Cenab-ı Peygamber'in hayatına atfı nazar etsek, zahiren baksak sadece, bir Mekke dönemi var, hazırlık dönemi. Orada yani sosyal düzen olarak Müslümanlar hakim değiller. Ama Medine dönemine başlar başlamaz sosyal düzen İslam medeniyetinin temel umdeleri hayata geçiyor yavaş yavaş. Ve bitiriyor hayatı. Her cephesiyle kapsıyor, ihata ediyor. Hiç boşluk bırakmaz. Ve bu medeniyetin, İslam medeniyetinin şemsiyesi altında bütün insanlara yer vardır. Mesela modernitede bütün insanlara yer yoktur. Sadece modernist olanlara ve beyaz Avrupalılara yer vardır.
Hem zihnen modernist olacaksınız, hem de ırken beyaz Avrupalı olacaksınız. Sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz tenli olacaksınız. Öteki türlü dışlarlar sizi. Bu bir manada namütenahi tecrübeyle sabittir. Bütün söylemleri geçiniz. İşte en son Rusya-Ukrayna Harbi'nde gördük. Bazıları Ukrayna diyor. Değil, Ukrayna, Ukraine <laughs> İngilizcesi harpte gördük. İslam'da hepsine yer var. Kuralları var. O kurallara uyduğunuz anda size orada yer var. Ne olursanız olun yani. Orada oturabilirsiniz. Canınız, malınız, ırzınız emniyettedir vesaire. Bu çerçeve içinde bakmak lazım hayata. Başka insanlara da yer var yeryüzünde. Böyle bir şey. Burada mühim olan Çelebi'nin de yeni tabirle vurguladığı gibi, eski tabirle tebarüz ettirdiği gibi öyle bir hal ve ahval içinde olmalıyız ki toplumsal manada bize İslam ümmeti desinler. Bu nasıl olacak? Peygamber sünnetine ittiba ile olacak. Çok nettir yani, hiç şey yok. Ne kadar yapabilirsek o kadar.
Burada özür dilerim, kritik soru şu. Hep şöyle bir vehmimiz var. Bir şey değişecek ve biz hakikatli Müslümanlar olacağız zannediyoruz.
Hayır, biz değişeceğiz önce. Ki önce ben değişeceğim. Önce ben değişeceğim. Nasıl değişeceğim? Önce kalbim değişecek. Sevmeye başlayacağım. Sevdikçe yapar olacağım. Yaptıkça alışkanlık olacak. Yaptıkça güzelleşeceğim. Elim ayağım temizlenecek. Bakışlarım temizlenecek. Sadağım temizlenecek ve etrafımda bir küçük ışıma halkası oluşacak. Bunun için niyaz edeceğim, dua edeceğim, gayret edeceğim. Ayağım sürtecek, sürçecek, zaman zaman sürçecek. Kolay iş değil. Yine şeyhin sözü, evladım, necaset içinde dolaşıyorsun. Cübben eteği bulaşmamış olur mu? Realist, şey çok realist. Cübben eteği necaset içinde dolaşırken bulaşır. Çamurda yürürken pabucuna çamur bulaşır, pantolon paçasına da bulaşır. Böyle bir ortamdayız. Ama vazgeçmeyeceğiz. Dua edeceğiz, niyaz edeceğiz ve iltica edeceğiz. Erenlerden ümidin kesme, himmet evliyanındır. Kim o erenler? Efendimizin varisleri. Hem zahir uleması hem batın uleması, ilmi ledün sahipleri. Onlar Efendimizin varisleridir. Onlar üzerinden bize muhabbet, feyiz, İlim, amel, bazısı bir bakışta üzerinizdeki büyük yükü kaldırır. Bir bakışta, bir sözde. Siz bir yükün altındasınızdır. O yükü belki haftalar, aylar, belki yıllarca çekmektesinizdir. Bir bakışla, bir nazarla öyle ona kuvvet verilmiş kaldırır. Kendi de bilmeyebilir ha. Kaldır, alır o yükü yani. Rahat edersin. Ondan sonra onun peşinden gidersin. Öyle yani hayat.
Bir duayla İstanbul trafiğini durdurur mesela.
Veya mesela yani <laughs> evet yapar.
Rahatsız etmez hale getirir.
<laughs> Sırları verme her tarafa yani. <laughs> Evet. Evet. Hazreti Yusuf'a nasıl nedir? Medrese Yusufiye oldu hapishane. Bitirdi yani işi. Çıkmadı. Ama Medrese Yusufiye oldu. Vesile başka. O sonradan vesile oluyor. Öyle bir hal veriyor ki esasında dünya hapishanede farkında değiliz. Ey garip bülbül diyarın kandedir diyor ya yani. O öyle bir mahal, iki mahal, tabii mahal diyeyim ben. Çünkü dilim başka bir şey bilmiyor yani. Ve biz mekana ve zamana esir mahlukatız biz. Mekansız ve zamansız düşünemeyiz. Onun için mahal diyorum. Eles bezmi ve o mahal öyle bir mahal ki, mahal diyeyim diye başka bir kelime bulamıyorum. Onun hazzı bu dünyada hiçbir yerde yok yani. Ama ne yapalım ki? Niyazi söylüyor işte. Gökte uçarken yere indirdiler. Gök diyor oraya. Çar anasır bentlerine vurdular. Nur iken hakikaten ruh bir nur. Ete büründüm, adın Niyazi koydular diyor yani. Şol ezel kim? İtibarın kandedir. Ezeldeki itibarın nerede bu dünyada? O gelen bir tokat vuruyor, bu gelen bir tokat vuruyor. Tokat vuran da padişah yani. Hazreti Limni'ye sürüyorlar. Bir dua yerine geçsin inşallah. Hazreti'nin merkadi ihya edilsin. Oradaki insanlara da zulmedilmesin. Onlar da gönüllerine gelsin Hazreti Niyazi. Oradaki bir apartman varmış üzerinde. Onun sahibine istediği kadar apartman dünyada nasip olsun. Artık feyiz mi ister, aluç mu ister bilmem onu yani. O himmet mi ister? Ama Hazreti Niyazi'nin kabrini biz bir görelim yani inşallah.
İnşallah.
Çanakkale'ye gidenler de Babakale'ye doğru giderken hafiften böyle kuzeybatıya doğru giderlerse direkt Limni'yi görüyorlar. Göz görmüyor da gönül görür. Oradan en azından 3 İhlas bir Fatiha okusunlar. Yazlığa falan gidiliyor ya oralara mevsiminde şöyle kuzeybatıya doğru dönüp bir niyaz etsinler. Hazreti Niyazi böyle bir hazret yani.
Ona bizim azizler Sıbyan-ı Evliya derlerdi. Söylenmeyecek sözleri söylüyor. Ala meleğin nas. O zaman da tabii Nas'ın muhafızı olan, zahir muhafızı olan Hazreti Padişah da iki tokat vuruyor yani. Ne yapsın? Onda işi o yani. Eli acıyor ama yapacak bir şey yok yani.
Eyvallah. Efendim, şimdi Sırbistan'da 2. Bayezid Veli ihramını sermiş. Tam böyle karşıda Romanya gözüküyor. Aradan Nazlı Tuna akıyor. Manzara hoşuna gitmiş. Demiş ki buraya bir kale yapın. Ram Kalesi.
Ya.
Bu suretle yapılmış. Şimdi orada Ram Kalesi'nin eteğinde Tuna'dan abdest aldım bu arada Sadi Baba. Tuna'dan abdest alabilmeyince yunabilmezler diye şair geldi aklıma. Tam Ram Kalesi'nin eteğinde Tuna'dan bir abdest aldım. Türk oldum. Orada siz çok seversiniz. Yahya Kemal merhumun bir sözü geldi hatırıma ve onunla başladım röportaja. İfade şu idi. Söyledim de manasını size soracağım. Yahya Kemal ne diyor diye. Bizim buralardaki varlığımız böyle bir denizin gelip çekilmesi gibi. Deniz çekildikten sonra da geride bir tuzu kalır, tortusu kalır. Şimdi kalbimdeki niyaz şu, bir kez daha deniz oraları gelsin.
Gidiyor zaten. Şu anda gidiyor. Fiziksel gitmeye gerek yok. Manen oradayız. Etki alanı olarak oradayız. Kültürel manada oradayız. Yani oradaki fiziki varlığımız kültürel olarak, sanat olarak, düşünce olarak, duygu olarak, fikir olarak, ilim olarak var ve de ihtiyaç var. Ciddi manada ihtiyaç var. Gidiyoruz rahat bir şekilde. Hiç şey değil. Tabii Yahya Kemal Bey ciddi bir hicran yaşamış bir adam. O çok mühim bir insan yani. Bir medeniyetin çekilişini görmüş, fiziki çekilişini görmüş. Gördüğü zamanlar çok genç, algılayamamış. Ama sonra Garba gidip orada uzun müddet kalıp oradaki fikri derinliği yakalayınca dönüp tekrar burada Osmanlı Bakiyesi İstanbul'u görünce, yani Osmanlı Bakiyesi İstanbul'u görmese yine onu söyleyemezdi. Nelerin kaybedildiğini fark etmiş ve onu şiir diliyle ifade etmiş. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle.
Estergon'da okudum bunu.
Değil mi?
Estergon'dan Tuna'ya bakarak okudum.
Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir ordu yendik. Bu zahirde bir hamaset şiiri gibi görülür. Aynı zamanda bir medeniyet şiiridir. Her medeniyetin gerektiği kadar fiziksel güce ihtiyacı vardır. Bedri ve Uhud'u ve Hendek'i unutmayınız beyefendi. Onlar olmadan Mekke fethedilmez.
Her medeniyetin bir miktar gerektiği kadar fiziksel güce ihtiyacı vardır. Osmanlı, İslam medeniyetinin yeni bir yorumudur. Varoluşunu fethe kadar ispatlama sürecinden geçmiştir. 5 tane fiziksel güç gösterisi yapmıştır. Sırp sındığıyla başlar. 2 tane Kosova, bir Nikopol, Niğbolu, bir de Varna. Batı medeniyetine karşı bu 5 fiziksel güç gösterisiyle Tuna'ya kadar hakimiyet kurmuştur. Sonra durdu. Ben tarihi böyle okurum. Doğuya döndü. Sultan Selim'le Yahya Kemal'e Selimname'yi yazdırdı. İbn Kemal'indir zannederim. Uzun da şey Şems-i Asr idi. Asırda şemsin zilli memdud olur, zamanı kasir. Birinci asr 100 yıl demek. İkinci asır ikindi vaktine söylüyor. Yüzyılın güneşiydi. Mecazi bir ifade. Sonra asırda şemsi ikindi vakti güneşin zamanı hemen geçer ama gölge çok uzun olur. Ve sonra tekrar kanunu ile batıya döndü. Bu bir medeniyet hamlesidir. Ve bir medeniyet gitti. Hangi medeniyet? İslam medeniyeti. Ne zaman? Rönesans'la başlayan modernitenin ilk çağlarında. Yani Batı da kendine geldi. Artık Orta Çağ batısı değil. Karanlık, kendi tabiriyle karanlık dönem bitmiş ve orada ben de varım dedi. Ve Sobieski'ye Osmanlı kıyafeti giydirdi. 1683 2. Viyana muhasarasında orduyu bozan Sobieski'nin kıyafeti, Osmanlı kıyafeti. İçtiği kahve Osmanlı kahvesi. Hala Viyana'da konuşuluyor. Kahveyi biz Osmanlı'dan öğrendik diyorlar. Orta Avrupa'da da damgamız var. Ve Estergon Kalesi'nin türküsü var. Hicaz. 250 sene. Rahmetli Mehmet abi öyle derdi. Bu büyük bir medeniyet akınıdır. 250 sene gitmiş, 250 sene geri dönmüş. Tarihten silmek mümkün değil.
Onu da okudum. Akma Tuna akma, ben bir dertliyim. Estergon'u vermiş karabahatlıyım.
Ya, evet.
Şiir öyle bitiyor.
Şeyde çekmişsiniz. Macar krallarının vaftiz olduğu kiliseyi de çekmişsiniz. Fotoğrafını var. 1000 senelik kilise, o da vaftiz ediyorlar kralları. Bu böyle dünya falan yani. Tekrar varlığımızda inşallah orada İslam medeniyeti, sünnet-i seniye sağlam, ashab-ı kiram sağlam.
Ondan sonra Ehl-i Beyt sağlam. Kayda geçsin. <laughs> Bugün nesiller dinlesinler. Ya
Sizin ifadelerinizle bitirelim bölümü de. Şimdi İslam medeniyetinin Osmanlı yorumu pek sevdiğim bir tabirinizdir.
çok mühim. Çağdaş, reel. Biz onun devamıyız çünkü.
Ve bu yorumun mutabakat metni Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Vesiletün Necatı.
Evet. Evet. Bir tanesi o. Birisi Muhammediye, Ahmediye. Ya onlar çok mühim şeyler.
İnşallah bir gün onları da konuşuruz.
Yok ya kısmet. Niye olmasın?
Ama destur verirseniz şöyle bitireyim mi?
Buyurun.
Sultan Selim-i evveli rahmet meyüp ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammedi.
Ya işte bu kadar.
Sultan Selim Han'a bir Fatiha niyazıyla.
Bu da şair sözü yani ama tam yerinde değil mi yani?
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Fatiha.
Allahümme salli. Bismillahirrahmanirrahim.